Yeni adamlarımız bunlar mı? Yarısı. Diğerleri gündüz. Güvenlik soruşturmaları. Temiz. Bizzat ilgilendim. Lucas'tan haber var mı? Benim hatam. Gebert herifi gitsin. Yok ama kıvrandığını görmek istedim. Al gör işte. Bela oldu herif başımıza. Az kalsın nergisit. Sen de bir şey demedin be Köksal. Gebertelim herifi. Sıkalım kafasına gitsin demedin. Ama yok tabii sen de benim kadar manyaksın. <laughs> bir daha aynı hataya düşmemize izin vermeyeceğim. Cevdet Bey. Yok hasta ya da bir başkasında. Aklındayken... Aylin Hanım'ın soruşturmasında bir gelişme var mı? Henüz yok. Başımıza bir de cinayet masası çıktı. Doktorun ölümü zamansızdı. Zamanlı ölüm diye bir şey var mı Köksal? Nasıl öldüğün emli. Sen tıp fakültesini bitir. O kadar kariyer yap. Bitleş bir sokakta can ver. Hiç yakıştı mı o CV'ye yani? Neyse Köksal, geç oldu. Hadi iyi geceler. İyi geceler Cevdet Bey. Ne oluyor bu evde ya? Ne oluyor baba? Aç bakalım. Beğenecek misin? Mustafa bu ne? Sen yatmıyor musun? Şu bitsin de yatacağım. Son <laughs> zamanlarda çok geç yatar oldum. Evet. Seni beklerken kalıyorum. Uykum geliyor. Akşamları biraz daha hafif şeyler yeçirdi. Uykun gelmez. İyi geceler hayatım. İyi geceler. Kendime kahve alacağım. Siz de ister misiniz? Siz de ister misiniz? kahve istemem. Benimkinden ver. <laughs> O arabayı kullanmak sana nasip olmayacak Maria. Alo, Müjdat. Ah, içmesem iyi olacak. Her zamanki yerde. İki gün bıraktı git. Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.